A-Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemirgül, Fikir Fabrikası ile karşınızdayız efendim. Farklı fikirleri, farklı yeni iş alanlarını ekranımıza yansıtacağız. Elbette pandemiyle birlikte yeni iş fikirleri de hayata geçti ve salgın dolayısıyla mutfakta çok vakit geçiren erkekler için yeni mutfak tasarımları da yapıldı. Bakalım bu çalışma neyi içeriyor? Onu konuşacağız şimdi. Albox Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte Olgun Sağlam. Sayın Sağlam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi yeni bir iş fikri hayata geçti erkeklere yönelik. Pandemide, salgın sürecinde elbette vaktimizin birçoğunu mutfakta geçirdik ama sizler de buna dair bir çalışma başlatıp yeni bir proje geliştirdiniz. Bunun detaylarından bahsedelim. Nasıl bir süreçten geçti? Neden başladınız? Anlatalım, buyurun.
Hay hay. Teşekkür ederim. Tabii ki hayat eve sığarla birlikte çokça hayatımıza yenilikler oluştu. Bu yeniliklere tabii bizler üreticiler olarak farklı argümanlar, farklı enstrümanlarla beraber hayatımızı kolaylaştıracak detaylar oluşturduk. Bunlarla beraber işte mutfaklarda dijital mutfakları oluşturduk. Bu dijital mutfaklar nelerdir? Dijital mutfaklarda aslında dokunduğunuz kapakta bir ekran oluşabilmesi, hareket edebilen tezgahlara sahip olabilmemiz, bununla birlikte istediğimiz yüksekliğe, ölçümüze göre, boy ölçülerimize göre, beden ölçülerimize göre yükseltip alçaltabildik. Bu vesileyle aslında hayatımız daha neşeli, daha güzel bir hale gelmiş oldu. Bu yeniliklerle beraber aslında hayatımıza çok güzel katkılar ve faydalar sağlamış olduk. Evde daha fazla vakit geçirdik. Bu vakitinde daha pozitif manada evdeki aile bireyleriyle beraber yaşanacak ortamlar oluşturmaya başlamıştık.
Evet, şimdi aslında bunlar bir araştırma gerektiriyor elbette. İhtiyaçlara yönelik sizler de bu iş fikirlerini hayata geçiriyorsunuz. Elbette yatırım süreci de beraberinde geliyor ama burada ihtiyaçlar, tüketici tercihlerinde nasıl bir değişiklik gözlemlediniz? Erkeklere yönelik mutfaklar diyoruz ama başka ne gibi detaylar var?
Tabii erkekler olduğu kadar kadınların da aslında ihtiyaçlarını biz bu süreç içerisinde gördük ve yeniliklerle, Ar-Ge'lerle beraber de aslında bunları ortaya koymuş olduk ve bir taraftan da üretimlerimiz başladı. Bu üretimler biraz önce bahsettiğim detaylarla birlikte aslında bir mutfakta gereksinim olan ve hatta bir salonumuzda, yaşam alanlarımıza gereksinimimiz olan, ofislerde ihtiyacımız olan masaları biz mutfaklarda kullanılabilir hale getirdik. Bir çekmecenin içerisinden çıkarttık. Bir kaşıklık detaylarıyla beraber, ayrıştırıcılarla beraber mutfaklarımızdaki çekmece işlerini organize etmiş olduk. Erkekler daha fazla mutfaklarda zaman geçirdiği için de dijital ekranlı, dijital hareketlere sahip olan cihazlara daha fazla sahip olma arzusunda oldular. Ve bizler de bu arzuları ekranlı kapaklarda, hatta tezgah üzerinde uygulayarak insanların daha fazla buradaki alanlarda güzel vakitler geçirmesini sağlıyor olduk. Üretim parkurlarımızda tabii yenilikler ve değişiklikler oldu. Bununla beraber üretim kapasitemiz ve kabiliyetlerimizi arttırdık. Çünkü normal standartların üzerinde geçtiğimiz yıla oranla daha fazla üretim yapma tercihi ve isteği oluştu. Bizler de bu müşterilerimizin tercihlerine üretim kapasitemizi arttırarak yanıt vermeye çalıştık.
Peki şimdi salgın sürecinde sağlığımız elbette çok önem kazandı, daha çok önem kazandı ki bunları projelerde de gördük bizler. Çeşitli çalışmalar doğrultusunda antibakteriyel çözümler var. Mutfaklarda olsun, gerek diğer evin diğer alanlarında olsun ama buna dair bir çalışmanız var mıdır?
Tabii ki mutfaklarımızda antibakteriyel sizin de bahsettiğiniz gibi ürünler kullanılmakta ve belli noktaya kadar yanmazlık bir sürecimiz oluşuyor. Mutfakta olabilecek herhangi bir kazada mutfak tezgahının üzerine dökülmüş olan bir yanıcı maddenin sadece orada lokal olarak kalıp belli bir zaman sonra sönmesi ve yangının daha büyük alanlara sıçramamasını sağlayan ürünler tercih etmeye başladık. Bununla birlikte hem bu ürünlerimiz antibakteriyel olması sebebiyle vakit geçirdiğimiz mutfaklarda daha fazla detaylı temizlik malzemeleri kullanmaktansa kullandığımız bu antibakteriyel ürünlerle aslında alanlardaki konforlarımızı daha da çoğaltmış olduk. Tabii sadece bunları ülkemizde değil, yurt dışında da aynı şekilde ihtiyaçlara ve taleplere karşılık vermeye gayret ettik. Geçtiğimiz yıla oranla bizler %70 kapasitemizi arttırdık ve mevcut pastadaki, Avrupa'daki ya da dünyadaki genelindeki pastada payımızı arttırmaya gayret ettik. Bunlarla hem franchising olarak hem bizzat kendimiz bulunmak istediğimiz ABD'de yeni pazarda arayışlar içerisinde de bulunduk. Şu an mevcutta ülkemiz haricinde 5 noktada Albox ürünlerini üretip gönderdiğimiz ve sonrasında da servislerini de sağladığımız partnerlerimiz oluştu. Tabii bunlar hem ülkemiz için daha katma değerli ürünler üretmemize sebebiyet verdi, hem de Ar-Ge konusunda ve inovasyon konusunda da kendimizi geliştirmemize sebebiyet sağladı. Desteklerle beraber de biz 2020 yılından sonraki ve bu 2021'deki ilk çeyrekte hem makine parkurumuzu hem üretim kabiliyetlerimizi daha genişleterek dünya pazarında aslında kendimize daha büyük bir yer sağlama gayreti içerisine girdik.
Peki ihracat konusunda İngiltere pazarına gelmek istiyorum. İngiltere'ye ihracatınız var mı? Çünkü genel ihracat rakamlarına da baktığımızda İngiltere noktasındaki ihracatta bir artış var geçen seneye göre salgın sürecinde ama ne dersiniz bu anlamda çalışmalarınız olacak mı, var mı, detaylar nedir?
Evet, İngiltere pazarında zaten vardık. Bu mobilya ihtiyacını, dünyadaki aslında mobilya ihtiyacını malumunuz ülkemiz karşılıyor. Bu sebeple de dünyada 5. sırada olmamızın en önemli faktörlerinden bir tanesi de bu üretim gücü ve kabiliyetimizi aslında ortaya koyuyor olmamız. Tabii süreçte biraz ham madde sorunları yaşamış olsak da bugün itibariyle ham maddeyle ilgili çözüm oluşturulacak adımlar atıldığını gördük. Kısa vadede de bunların artık ülkemize daha fazla ham maddenin olacağını ve iç pazarda ham madde sıkıntısı yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Tabii bununla birlikte İngiltere pazarında zaten vardık. Buradaki pastadaki payımızı çoğaltma gayreti içerisine girdik. Yeni yatırımlarımızla beraber bulunduğumuz bir bölge dışında 3 bölgede daha olmayı planlıyoruz İngiltere'de. Ve yine Amerika'da oluşturulmuş yeni pastayı bizler de oralarda olup ülkemizi güzel bir şekilde temsil edip ciddi manada bu üretim kabiliyetlerimizi aslında orayı da aktarmayı planlıyoruz.
Pazarlara ilişkin son olarak şunu da sormak isterim. Sürpriz pazarlar oldu mu salgın sürecinde?
Elbette bundan önce de vardı ama salgın süresinde daha farklı pazarlar da oluştu. Afrika pazarı hep vardı ama Afrika pazarına bu salgın süresinde bizler kadar belki Avrupa ve diğer ülkelerde olduğu kadar kapanmalar yaşanmadığı için daha aktif bir süreç yaşadılar. Bu aktif süreç içerisinde de bizlere daha fazla ihtiyaç duydular aslında. Bu vesileyle bizler Afrika pazarında daha fazla geçtiğimiz yıla oranla %70 oranında daha fazla ihracat gerçekleştirdik. Bununla beraber tabii Asya'yı unutmamak gerekiyor. Asya'da da benzeri bir hareketlilik söz konusuydu. Bizler pandemi döneminde yurt içinde belli noktalarda üretimlerimiz azalmışken yurt dışı pazarında aslında bunu katlamış ve iki katına çıkartmış olduk. Bu hem ülkemiz adına hem de bizler adına aslında mutluluk verici bir süreçti.
Peki salgınla birlikte şimdi evdeki değişikliklere çok daha fazla ihtiyaç duyuldu. Bu anlamda ev yenileme talepleri de arttı. Bunu küresel tarafta da yine aynı şekilde görüyoruz anladığım kadarıyla ki sizler de ihracat noktasında artışa gittiniz. Bunun beraberinde yeni yatırımlar gelecek mi? Bu noktada çalışmalarınız artacak mı?
Elbette. Tabii ki bu süreç bizleri pozitif manada etkiledi. Ne kadar ham madde sorunu yaşamış olsak da aslında pozitif manada bir etkiye sebebiyet verdi. Yatırımlarımızı genişlettik. Kısa ve uzun vadeli yatırımlarımız oluştu. Kısa vadede olanları zaten bulunduğumuz yıl itibariyle ikinci çeyrekte ortaya koymuş olacağız, gerçekleştirmiş olacağız.
Uzun vadede de 2022 ve 2023 yıllarında da hem üretim kabiliyetimizi daha yüksek noktaya çekebilmek adına hem de üretim parkurumuzu yenilebilmek adına yeni yatırımlarda bulunduk. Ülkemizin unutmayalım ki ciddi bir ham madde üreticisi olduğu, bu ham madde üreticisiliği tarafında bunu nitelikli ürüne de dönüştürmemiz gerektiğini, nitelikli üretim geliştirebilmemiz ve üretebilmemiz için de vasıflı personele ihtiyaç duyduğumuz bu süre zarfında daha da belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Bizler var olan personellerimizi hem eğitimlerle hem de yeni arkadaşlar ekleyerek kabiliyetlerimizi genişlettik. Bu kabiliyet genişletilmesi noktasında da aslında ülkemiz adına da yenilikler oluşturmaya başladık ki bunlardan bir tanesi dijital mutfaktı. Yayınımızın başında da ona üzerinden başladık aslında. Dijital mutfaklar elimizde, ofisimizde olduğu gibi aslında artık mutfaklarımıza da bir ihtiyaç olduğundan dolayı kendimizi geliştiren bir hal aldık. Bu ülkemiz adına da ciddi manada katma değerli ürünler üretme kabiliyetine sahip olduk. Bütün sektördeki temsilciler olarak.
Ülkemiz adına önemli yatırımlarda ki ekranımıza da yansıyor, 15 milyon liralık bir fabrika yatırımı gerçekleşecek. Biraz da ondan bahsedelim son olarak Sayın Sağlam.
Peki, teşekkürler. Tabii ki bu gereksinimler arttığı sürece ülkemiz için çalışma gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Bu çalışmalarda bireysel olarak bizler kendi adımıza düşen kısmını yenilikçi, Ar-Ge'ye ve inovatif düşüncelere sadık kalarak ve bunları yöneterek ister istemez makine parkurlarımızı aslında yenilemek zorunda kaldık. Bu 15 milyonluk yatırımımız 2025 yılına kadar aslında tamamlanmış olacak bir yatırım şu an görünüyor. Bu planlarımız dahilinde kısa vadede biraz önce bahsettiğim gibi kısa vadede olanları bulunduğumuz yılın ikinci çeyreğinde zaten ortaya koymuş ve tamamlamış olacağız. Önümüzdeki yıllar itibariyle de ülkemizde markalı mutfaklar, sadece ülkemizde değil dünyada markalı mutfaklar ve kalıcı mutfak mobilyası üreticisi olarak parkurlarımızı yenileme kararı aldık ve bu kararın ardında da çalışmalarımıza başladık. Kısa vadede olan kısmını hallettik. Uzun vadede olan kısmıyla da yakın zamanda güzel haberlerle karşınızda olacağımızı umuyorum.
Peki Olgun Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ediyorum, teşekkür ediyorum Hande Hanım.
Teşekkürler. Albox Yönetim Kurulu Başkanı Olgun Sağlam bizlerle birlikteydi efendim. Mutfaklarda yeni iş fikirlerini konuştuk. Şimdi sıradaysa gıda tarafındaki yeni iş fikirleri var. Devam ediyoruz.